Yasemin, benim seninle konuşmak istediğim bir şey var. Önemli. Aslında ben bunu epeydir konuşmak istiyorum ama işte bir türlü olmadı bu.
Yazıyorum seni tertemiz sayfalara, anlatıyorum. Nasıl sevdiğimi, nasıl bir aşk olduğunu. Bazen kör düğüm oluyor duygularım. Haykırmak, bağırmak, seni seviyorum demek geliyor içimden. Nasıl haykırabilirim ki? Nasıl seni sevdiğimi söyleyebilirim ki? Benim yüreğimdeki sensiz bir sevgi. Bazen sana koşmak, sarılmak, saatlerce gözlerine bakmak istiyorum. Nasıl bakabilirim ki? Nasıl dokunabilirim ki? Benimki karşılıksız bir sevgi.
Ben de bu cam şişe gibiyim işte. Böyle kırık dökük. Her parçam bir tarafa dağılmış.
Yapma Necdet. Bırakma kendini böyle. Kimmiş peki?
Ahmet.
Ahmet mi? E ama o evleniyor zaten.
Hayır, öyle değilmiş. Çünkü Ahmet de onu seviyormuş. Birbirlerine açılmışlar bile.
Bazen yanına gelmek, bir saniye bakar mısın demek geliyor içimden. O an kelimeler düğümlenir boğazıma. Söyleyemem ki. Yalnız odamda, çaresiz, kapkaranlık dört duvar arasında. Seni yazar, senin hayallerini kurarım. İşte böyle kandırırım çocuk misali yüreğimi. Mısralara dökerim karşılıksız sevgimi. Yine de anlatamam ne kendimi ne de seni. Hani var ya, bir gün cesaret edip çıkacağım karşına. Gözlerinin içine bakıp seni seviyorum diyeceğim. Belki kelimeler düğümlenecek boğazımda. Gözlerim anlatacak seni ne çok sevdiğimi. Karşılık vermeyip çekip gitsen de üzülmeyeceğim ki. Çünkü ben seni senle sevmedim ki.